Evet. Tamam. Hadi sen çocuğunu aramaya başla.
Merhaba.
Neredeymiş?
Burada.
Aa, burada kim var acaba? Ay şuranın güzelliğine bakın ya. Siz ne yaptınız burada? Ay ay ay, ben de gelebilir miyim arkadaşlar?
Anne gelebilir.
Ben de gelebilir miyim arkadaşlar?
Anne.
Aa, niçin? Kapıdan bakayım bari. Ay kimler gelmiş buraya, kimler gelmiş? Örümcek adam? Sen örümcek adam mısın yoksa?
Evet.
Bakabilir miyim gücüne? Örümcek adam, gücüne bakabilir miyim acaba?
Gücün?
Gücün nasıl? Vay! Arkadaşlar, Ali'nin gücüne bakın. Örümcek adam olmuş. Bakın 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 bakın. Hii, çok güçlüsün sen. Maşallah sana. Başka kimler var burada? Pepe gelmiş. Üzüm kız gelmiş. Vay vay vay. Ay arkada tavşan da varmış.
Nani, nani.
Vay, polis arabası da mı geldi? Niçin geldi?
Bana.
Ay şuradaki güzelliğe bakın. Barbie bebek gelmiş.
Burada, burada.
Evet, Ali'nin arabası da gelmiş. Onun adı ne Ali?
No.
Ne arabasıydı o? Düt düt mü o? Düt düttür benim adım. Yollar benden sorulur.
Aslında.
Çok güzel. Mavi araban da çok güzel. Siz burada ne yapıyorsunuz bakayım? Piknik mi yapıyorsunuz? Ay şurada bir şey gördüm arkadaşlar.
Aslında.
Burada uyuyan bir tane güzel var. Adı koala mıydı acaba?
Aslında burada.
O ne? Bakayım.
Burada.
O da çok güzelmiş Ali. O da çok güzel. Burada neler varmış böyle acaba ya?
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Tavşan var, ayıcık var.
Bu ne?
Aa, tavşan değil o. O bir ayıcık. Ayıcık, kalpli ayıcık var.
Bu ne? Ne?
O neymiş acaba? Ali'nin helikopteri. Ali, burası çok güzelmiş.
Başar!
O ne? Topun mu var Ali'cim? Ali, o da hav hav.
Lahakam!
Çok güzel Ali.
Lasava!
O da saç fırçası. Ali, her şeyi tanıttın bize.
La pepe!
Sen burada ne yapıyorsun Ali?
Oh no no.
Oyunlar mı oynuyorsun?
Boo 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 boo.
Piknik mi yapıyorsun Ali?
Ooh, do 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 do. Beep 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 beep.
Ali, bu uyuyor mu şimdi? Evet. Hadi sen de uyumak ister misin böyle yatıp? Tamam.
Aa, Ali uyumuş mu? Öğlen uykusuna mı uyudu? Ay tamam tamam, sustum. Ay Ali, iyi geceler sana. İyi geceler oğlum.
Bu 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 bu. D d d d d. B B B B. A A no ne ne. D d d d d d d d. D d d d d d d d d.
<laughs>